Şu anda Van'dayız. Van'ın ilk yerleşim yerini şu anda görmekteyiz. Van Kalesi, yani Tuşba Kalesi. Ee, Urartular dönemine gitmemiz gerekiyor bunun için. Kısaca Urartulardan bahsedip sonrasında Van Kalesi hakkında bilgi vermek istiyorum. Tuşba Kalesi hakkında. Ee, Urartular aslında on üçüncü yüzyıla kadar giden bir geçmişleri var. Ee, Asurlular içerisinde yaşamış, küçük topluluklar halinde yaşamış e, insanlar. Asurluların yoğun baskısından dolayı Urartular iki farklı feodal beylikler şeklinde yaşamlarını sürdürüyorlar on üçüncü yüzyıldan sonra. E, bu feodal beylikler Uruatri ve Nairi Konfederasyon Beyliği olarak biliniyor. E, fakat bu Asurluların yoğun baskısı gittikçe arttığı için e, canlarına da tak ediyor Urartulu insanların. E, ve bu iki beylik Nairi ve Uruatri dokuzuncu yüzyılda birinci Sarduri'nin e, komutası altında bir araya geliyorlar ve Urartu Devleti milattan önce dokuzuncu yüzyılda e, kuruluyor birinci Sarduri tarafından. E, onun döneminde, yani dokuzuncu yüzyılda milattan önce işte bu kale, Van Kalesi, Tuşba Kalesi inşa ediliyor. E, Urartular yaklaşık üç yüz yıl boyunca bu bölgede hüküm sürüyor, yaşamlarını sürdürüyorlar. Ve bu süre zarfında yaklaşık on üç on dört tane Urartu kralı var. Ee, ve milattan önce beş yüz doksanlı yıllarda Urartu Devleti yıkılıyor. Ee, ve sonrasında artık zaten bildiğiniz gibi Anadolu'da e, Perslerin yoğun bir baskısı olacak. Bu kale yaklaşık iki bin sekiz yüz elli yaşında, yüz metre yüksekliğe sahip, bin sekiz yüz metre uzunluğunda, yüz yirmi metre genişliğinde muhteşem bir kale açıkçası. Ee, Urartular kendilerine has bir dili vardı. Urartuların, e, kendilerine has gelenekleri, zanaatları vardı. Bunlardan birisi gümüş işçiliği. E, ve kaleye bu açıdan baktığımızda bir burç görebiliriz. Madır Burcu olarak da biliniyor. Sarduri döneminde yapılmış bir burç. Gerçekten de çok dikkat çekici. E, ve bu kalenin diğer tarafında Eski Van var. Eski Van yani hemen bu tarafta, yani fotoğrafla, daha doğrusu videoyla çevirdiğim alan, bu alanın diğer tarafı Yeni Van şehri. Burası ilk yerleşim yeri. Bunun diğer tarafı da Eski Van. Yani burada kalede yaşayan insanlar Eski Van şehrinde yaşamlarını sürdürüyorlar. Sonrasında Yeni Van'a, modern Van'a geçiyorlar. Tabii ki bu kale şöyle doğu batı ekseninde uzanan bir şekilde yapılmış ve hemen sağ tarafında zamanında Van Gölü vardı. Van Gölü birazcık geriye doğru çekilmiş oldu. Ee, geriye gitmiş oldu açıkçası. Urartu Devleti gerçekten çok özel bir devlet.